Merhaba sevgili kadınlar. Bugün kendi girişimim olan Peddon'la ilgili soruları yanıtlamaya ve size biraz biraz onu anlatmaya geldim. Artık bundan sonra bu soruları kısa kısa yanıtlayacağız. Çünkü sürekli yeni yeni sorular geliyor ve herkes Peddon'u çok merak ediyor. Bundan sonra merak ettiklerinizi sorarsanız bir sonraki videoda tekrardan anlatmaya devam edeceğiz. Ve hatta burada daha önce kullanmış olan insanlarla da yüz yüze konuşmayı istiyoruz ilerleyen süreçlerde. Daha önce kısa bir videoda bahsetmiştim. Benim babam sevgili Hayri Reyhan beş buçuk yıldır Alzheimer hastası ve iki yıldır da yatalak. Ve ben de babamın yatak yaralarına çözüm bulmak için bir iç çamaşırı geliştirmeye karar verdim. Bu iç çamaşırını geliştirirken tabii ki de kendi üzerimde denedim. Acaba regl dönemlerimde böyle bir şey kullanabilir miyim? Bunu işte oluşturayım, yapayım, işte dikeyim, biçeyim dedim. Kendi reglimde denediğimde inanılmaz bir verim aldım. Dedim ki artık hijyenik ped kullanmamalıyım. Bu süreçte de bazı bilgiler edindim. Bunlar mesela neler? Regl dönemimizi geçmişten bugüne nasıl yaşamışız, neler kullanmışız bunları araştırdım. Milattan önce kadınlar bir kulübenin içerisine girip regl kanlarını toprağa akıtırlarmış. Regl dönemleri bir sene içerisinde üç gün falan sürermiş ve aslında o, o bizim doğum yapmamıza sebep olan bu güzel kanları toprağa akıtırlarmış ve toprak anaya teşekkür etmek isterlermiş. Yaklaşık yüz yıldır kadın hastalıkları inanılmaz artmış durumda ve biz yaklaşık yüz yıldır bu plastiklerle oluşturulan, içerisinde sentetik lifler bulunan, çeşitli parfüm, dioksin gibi maddelerin bulunduğu hijyenik pedleri kullanıyoruz. Bizim aslında bu doğal regl sürecimize inanılmaz zarar veriyor. Damla şimdi soruları soracak, ben de yanıtlayacağım.
Peddon nedir? İlk önce onu merak ediyoruz.
Peddon, kadınların regl dönemlerinde ve idrar kaçırma problemlerinde kullanabilecekleri leke ve sıvı geçirmez bir iç çamaşırıdır. Özel tasarımlı patentli kumaşlardan oluşturulmuştur. Kısaca bunu diyebiliriz.
Hijyenik pedler yerine neden Peddon kullanmalıyım?
Bunun dört tane ana sebebi var. Birincisi, hijyenik pedler doğaya zararlı. Bir hijyenik ped yaklaşık yirmi beş yılda doğada yok olmakta ve biz çok fazla atık bırakmaktayız hijyenik ped kullanarak. Bir ikincisi, sağlığımıza zararlı. Biliyoruz ki son yüz yılda inanılmaz derecede kadın hastalıkları arttı ve biz son yüz yılda hijyenik pedleri kullanmaya başladık. Rahim ağzı kanseri, meme kanseri, vajinal florlarda bozulma gibi kadın hastalıkları için hastanelere gitmeyen kadın yok denecek kadar az. Bir üçüncüsü cildimize zararlı. Hijyenik pedlerin içerisinde çeşitli kimyasallar, parfümler ve sentetik lifler bulunuyor ve bunlar bizim cildimize zarar veriyor. Uzmanlar aslında bizi yiyemeyeceğimiz hiçbir şeyi cildimize değdirmememiz konusunda uyarırken biz yaklaşık her ay cildimize bu zararlı kimyasalları değdirerek bedenimize zarar veriyoruz. Bir dördüncüsü, peddon çok konforlu. Çünkü bir peddonun varsa her yere özgürce gidebilirsin. Gittiğin yerlerde pis lavaboları kullanmak zorunda değilsin. Çünkü hijyenik pedini değiştirmek zorunda kalmazsın. Kaşıntı yapmaz, alerjik reaksiyon göstermez, koku yapmaz. Çünkü içerisinde nem emici özel bir tabaka var ve bu senin terlemeni ve oradaki ıslaklığı engeller.
Üstelik peddonun varsa kendini çok daha seksi hissedebilirsin. Tamamen bu süreci doğal bir şekilde yaşamamızı sağlayan bir ürün. Bizim anneannelerimiz biliyorsunuz eskiden altlarına bir bez bağlarlardı. Aslında peddon da bu bezin yeni gelişmiş teknolojilerle oluşturulmuş ve artık yenilikçi, devrim yapmaya hazırlanmış, bu süreci de en doğal şekilde sağlayacak olan bir ürün. O yüzden de peddon kullanmalısınız.
Peddonun ömrü ne kadardır?
Eğer yıkama talimatlarına uyarsanız peddonunuzu yaklaşık üç yıl kadar aynı performansla kullanabilirsiniz.
Dışarı çıkarken peddonu rahat rahat taytla, kot pantolonlarımla giyebilir miyim? Yani görünür mü?
Gördüğünüz gibi bu bizim ürettiğimiz ilk peddon ve o kadar güzel bir kumaşı var ki hiçbir şekilde dışarıdan görünmez. Esnektir. Bu sebeple kendi bedeniniz eğer otuz altı ve otuz sekiz ise mesela otuz altıyı tercih edebilirsiniz. Hiçbir şekilde görünmez.
Peddonun içinde hijyenik ped mi var?
Hayır tabii ki de. Peddonun kendine özgü dört tane katmandan oluşan dört ayrı reçetelendirilmiş ve hazırlanmış özel kumaşları var. Hiçbir kumaşı hazır almıyoruz. Tamamını kendimiz reçetelerimizi verip ürettiriyoruz.
Peddonu kullandığımızda ıslaklık ya da pislik hissi hisseder miyiz?
Hayır tabii ki de. Bizim kanımız aslında pis bir kan değildir. Bizim bedenimizden çıkan bir kan ne kadar pis olabilir ki? Tasarlanmış kumaşlarından bir tanesi nem emicidir ve bölgenin kuru kalmasını sağlar. Böylece hiçbir ıslaklık hissetmezsin. Ayrıca sana ufak bir sır daha vereyim. Peddonun varsa kan da görmeyebilirsin.
Peddonu ne kadar saat kullanmalıyım?
Bunu kendiniz deneyimleyip fark etmelisiniz ki bir peddonu ne kadar süre kullanabilirim diye. Her bir peddon üç buçuk tampon kadar sıvıyı absorbe eder. Ama en yoğun gününüzde sekiz saati aşmayacak şekilde veya on iki saati aşmayacak şekilde kullanabilirsiniz.
Peddonumu nasıl yıkayabilirim?
Şuradan başlayalım. Peddonunuz geldi. Kutusunu açtım. Aslında biz sizin için peddonunuzu dezenfekte ettik. Ama yine de yanında gönderdiğimiz özel reyhan kokulu doğal sabunuyla beraber peddonunuzu suyun altından bir kere geçirmenizi istiyoruz. Ve daha sonra kurumaya bırakıp kullanmanızı istiyoruz. Peddonun kutusunun içerisinden sizin için bir yıkama talimatı çıkıyor. Bunun içerisinde de yazdığı gibi üç çeşit yıkama talimatı var. Birincisi, peddonunuzu yine aynı şekilde özel sabunuyla suyun altında bir kere çitileyip diğer tüm çamaşırlarınızla beraber kırk dereceye kadar yıkayabilirsiniz. Bir diğeri, direkt çamaşır makinesine diğer çamaşırlarınızla beraber yanında verdiğimiz hijyenik yıkama filesiyle beraber atıp yine yıkayabilirsiniz. Bir diğer yöntem de peddonunuzla beraber duşa girip duşun içerisinde peddonunuzu da yıkayarak tekrardan kullanmak için kurutup kullanabilirsiniz.
Peddonumu suyun altında akıtırken yoğun bir kanla karşılaşır mıyım?
Hayır tabii ki de. Peddonunuzu yıkarken hafif bir pembe bir renkte bir sıvı göreceksiniz. Bunun dışında elinize herhangi bir kan değmeyecek ya da herhangi bir koku gelmeyecek.
Neden o zaman hijyenik pedlerde her değiştirdiğimizde dolu dolu kan görüyoruz ve sürekli değiştirme hissi hissediyoruz?
Çünkü hijyenik pedlerin içerisinde emici tanecikler var. Bu kimyasallar bizim kanımızın çok daha fazla artmasına sebep oluyor. Onların içerisinde Damlattığınız herhangi bir damla su bile direkt şişebiliyor. Peddon'un özel kumaşlarında herhangi bir şişme, herhangi bir yoğunlaştırma gibi bir süreç yok. Bu sebeple hijyenik ped gibi düşünmemelisiniz.
Peddon'un fiyatı nedir?
Peddon'un fiyatı çok sorulan bir sorun. w w w nokta peddon nokta com nokta t r adresinden girip hem paketlerimizi hem de tek tek Peddon'u almak istiyorsanız tek tek Peddon fiyatlarını inceleyebilirsiniz.